Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, selamlar, saygılar, kanalımıza hoş geldiniz. Borsa İstanbul bist100 Endeksi haftanın bugün ikinci açılış günü, aslında birinci açılış günü dün tatildi biliyorsunuz, resmi tatil. 1.60 kayıp yaşadı arkadaşlar. 19 Mayıs sonrası büyük bir satış baskısıyla bist100 güne başladı ve de öylece devam etti diyebiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, saat 16.38'de Kontrolmatik Teknoloji Enerji ve Mühendislik Anonim Şirketi şirketin geleceğini ve cirosuna olumlu katkı sağlayacak oldukça büyük bir iş anlaşmasına imza atmış görünüyor. Şimdi sizlere bu haberi sunmak istiyorum. Daha önce de ihalesi yapılmış olan, ihale sonucu açıklanmış olan bir iş anlaşması bu. Ve Kontrolmatik arkadaşlar 2 milyar 974 milyon gibi büyük miktardaki bir sözleşmeye imza atıyor. Adapazarı Kompresör İstasyonu proje yapımı işi BOTAŞ Boru Hatları ile Petrol Taşıma Anonim Şirketi ile yapılan bir ihalede bugün kesin anlamıyla bir sözleşme imzalanmış. 2 milyar 974 milyon bu arkadaşlar bir şirketin cirosuna, karlılığına inanılmaz derecede katkı sağlayabilir. Bu yönüyle oldukça önemli bir anlaşma. Kontrolmatik için de gelecek açısından şirketi geleceğe taşıyabilecek bir anlaşma diyebiliriz. Evet, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak istiyorsanız da yorumlarınızda, beğenilerinize destek olabilirsiniz. Hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Selamlar, saygılar.